Merhaba değerli izleyicilerim. Bugün yine sizlerle bir tanıtım videosuyla beraberiz. Arkadaşlar bugün çok uzun süredir kullandığım iMac 27 inç bilgisayarımı tanıtacağım. Daha öncesinde Apple'ın diğer bilgisayarlarını da kullandım. Mac Pro gibi, yine iMac 21.5 inç bilgisayarı gibi farklı bilgisayar da kullandım arkadaşlar. Fakat mesleğim gereği bu bilgisayar, yani 27.5 olan iMac 27.5 inç bilgisayar kesinlikle benim için mükemmel, vazgeçilmez bir bilgisayar oldu. Yaklaşık bir yıldır evde kullanıyorum. İnanın keşke çok daha öncesinde alsaydım. Fiyatı ne olursa olsun hiç önemli değil. Daha öncesinde alsaydım diye pişman oldum. Yani bu bilgisayarı aldığınız günden itibaren o kadar mutlu olacaksınız ki bu bilgisayar kesinlikle size çok şey katacak arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. 21.5 inç bilgisayarla 27.5 inç bilgisayar arasında performans olarak çok fark yok. Yani şöyle fark yok. Tabii ki yani RAM'i ve hafızası aynı olduğu zaman arkadaşlar performans olarak çok fark yok. Benim 27.5 inç iMac almamdaki temel iki sebep şu. Bir tanesi film izlemeyi gerçekten çok seviyorum. Yani büyük ekran bir bilgisayarda film izlemekle küçük ekran bir bilgisayarda film izlemek arasında dağlar kadar fark var. Ama en önemli sebep o değil tabii ki. Çünkü sırf film izlemek için bilgisayar alınmaz arkadaşlar. Onun yerine çok güzel, çok daha iyi televizyonlar var. Ama benim en önemli sebebim arkadaşlar, tercümanlık yaptığım için yani sürekli tercüme işleriyle uğraşıyorum. Kitap, makale gibi şeyleri tercüme ediyorum. Tercüme ederken de arkadaşlar bilgisayarın ekranı eğer küçükse kesinlikle gözünüzü çok yoruyor. Yani bunun çok örneklerini yaşadım. Bazen memlekete falan gittiğimde yanıma küçük bilgisayar alıyorum. Laptoplarla yapmaya çalışıyorum. Ama inanın o kadar sıkıntılı, o kadar... Yani sonuçta işinizi görüyor ama gözünüzü o kadar yoruyor ki arkadaşlar. Fakat bu bilgisayarın özelliklerinden bir tanesi arkadaşlar, hem ekranı büyük hem de performansı çok iyi olduğu için ben tercüme yaparken şunu yapıyorum mesela. Asıl metni şuraya sıkıştırıyorum. Biraz sonra bunun bir örneğini göstereceğim. Yaptığım tercüme dosyasını, Word dosyasını buraya alıyorum. Buraya da internetten bir tane sözlük açıyorum arkadaşlar. Yani ekranda hiç yorulmadan, hiç sıkıntısı olmadan kesinlikle çok rahat çalışabiliyorum. Bakın az önce söylemek istediğim şey buydu. Gördüğünüz gibi sol tarafta asıl metin var, tercüme yaptığım. Ortada Word dosyası var. Sağ tarafta da hem sözlük var kullandığım, hem de bir tane YouTube videosu açtım. YouTube videosu var. Öncelikle yani tabi burada bazen haber falan da televizyonda izleyebilirsiniz internet üzerinden. Yani ekranda 3 tane 4 tane dosyayı çok rahatlıkla açıp çok rahat kullanabilirsiniz. Büyük ekranın avantajları bu. Onun haricinde performans olarak da kesinlikle en ufak bir düşüş yaşamıyorsunuz. Yani bu kadar dosya açılırken bir tanesinin çalışmadığını görmüyorsunuz. İstediğiniz gibi 4K video da izleyebilirsiniz. Canlı yayın, maç bile izleyebilirsiniz. Yani internetinizde sorun yoksa bilgisayar performans olarak en ufak bir sorun yaşatmıyor size. Diğer türlü önceden şunu yapıyordum. Tercüme edeceğim metni ayrı bir sayfada print alıyordum. Çıktısını alıyordum. Bir çıktısına bakıyorum, bir ekrana bakıyorum, bir çıktısına bakıyorum, bir ekrana bakıyorum. Kesinlikle gözü çok yoruyor. Ama böyle arkadaşlar Aynı anda ekrana baktığınız zaman her şeyi aynı anda görebiliyorsunuz. Haliyle bu bilgisayarın avantajı, yani büyük ekran bir bilgisayarın avantajı gerçekten saymakla bitmez. Özellikle tabii ki sizin mesleğinizle de alakalı bu durum. Ama evde çocuklarınız da yine sürekli bilgisayar kullanıyorlarsa onlar için de yine büyük ekran arkadaşlar kesinlikle tercih edebilirsiniz. Tabii ki bu bilgisayarlar 21,5 inç bilgisayarlara göre birazcık daha pahalı. Ama imkanınız var veya birazcık fedakarlık yapıp bunu alabilirseniz kesinlikle pişman olmazsınız. Ben dediğim gibi meslek gereği çok bilgisayarda özellikle metin yazdığım için, Word dosyasını, Office programlarını çok kullandığım için bazen çift klavye çalışıyorum. Klavyelerimden bir tanesi mekaniksli oyuncu klavyesi. Kesinlikle bilgisayarda hiç oyun oynamıyorum. Ama oyuncu klavyelerini tercih ediyorum. Çünkü hem klavyelerin tuşları çok yumuşak hem geçişleri hızlı oluyor. Kesinlikle eli hiç yormuyor arkadaşlar. O yüzden çok yazı yazan insanlar, klavyeyle çok iş olan insanlar bu tip klavyeleri de tercih edebilirler. Bu klavyenin tanıtımını da başka bir videoda yapmıştım. Oradan da izleyebilirsiniz. Başka bir klavye de Apple'ın kendi klavyesi. Bakın ne kadar güzel, çok narin, çok kibar bir klavye. O kadar küçük, o kadar hafif ki anlamıyorsunuz bile. Elinize aldığınız zaman sanki elinizde yani ne bileyim sanki hiç yokmuş gibi ya da öyle bir cep telefonu ağırlığında gibi arkadaşlar. Çok hafif bir klavye. Bunun ayrıca biliyorsunuz bu tip kablosuz klavyeler pille çalışıyor, bataryası var. Ancak bunun bataryası bu şekilde bakın doldurulabiliyor. Direkt USB ile şarj olabiliyor bu klavye şu şekilde. Apple'ın artık son ürünleri hep bu şekilde arkadaşlar. İsteseniz de diğer türlüsünü bulamıyorsunuz. Yine bu klavye de kesinlikle özellikle Apple'cılar buna çok alışıktır. Kesinlikle başka klavye kullanamazlar. Bunun tuşları da çok güzeldir. Çok geçişleri çok iyidir, hızlıdır. Fakat ben bu klavyeyi ilk başlarda kullanıyordum arkadaşlar. Daha sonra kullanılamaz duruma geldim. Şundan dolayı. Burada bakın şu iki klavye arasındaki farka bakacak olursanız bu klavyede rakamlar var yan tarafta. Rakamlarla da çok işim oluyor. Rakamları da kullanıyorum. Burada yan tarafta rakamlar yok. Burada sadece rakamlar burada var. Ama burayı da böyle rakamları hızlı kullanamadığım için o klavyeyi kullanmak zorunda kaldım. Yani birisi iyi, diğerinden daha iyi olduğu için kullanmıyorum kesinlikle. Bunun sadece klavyedeki rakamlardan dolayı. Apple'ın klavyelerinde de var. Burada ayrıca rakam olan klavyeleri de var. Biraz daha uzun. Fakat Apple onları standart kutularına, paketlere yerleştirmiyor. Onları ayrıca satın almanız gerekiyor. Ayrıca satın alınca da Apple ürünleri doğrusu biraz pahalı oluyor. Onun yerine öyle bir klavyeyi tercih ettim. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle koyalım. Bilgisayarımızı açalım. Bakın az önce size söylemek istediğim şu arkadaşlar. Mesela bir tane tercüme dosyası. Bakın bu asıl metin. Bu tercüme yaptığım benim Word dosyası. Bu da internet online olarak kullandığım bir sözlük. Yani ekranın böyle büyük olması bana bu avantajı çok rahat sağlayabiliyor. Yani 3 tane metni aynı anda 3 ayrı dosyayı aynı anda kullanabiliyorum. Böyle olmazsa arkadaşlar bunu ayrı bir çıktısını alıyorum. Onu ayrı açmak zorunda kalıyorum. O kadar sıkıntılı oluyor ki yani 15 dakikalık işi bir saatte ancak bitirebiliyorsunuz. Fakat bu şekilde olunca hepsini aynı anda görünce arkadaşlar tak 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 aynı anda çalışabiliyorum. Hatta şunu söyleyeyim. Buraya mesela bu bilgisayarların performansı gerçekten çok iyi. Apple'cılar bilirler. Buraya mesela bir tane televizyon kanalı da açıp bakın örnek olarak göstereyim. Bakın buraya da bir tane örnek.
Ama arabayı kullandık işimize gidip gelebilmek, biz kazanmak için. O yüzden ben hani bu vesileyle programımızda kullanmak istiyorum. Bütün herkes yani bu yapay zeka nedir?
Buraya da örnek olarak isterseniz o an herhangi istediğiniz bir videoyu ya da televizyondan haberleri, canlı yayını bir şeyleri açıp izleyebilirsiniz. Yani inanın 4 değil 14 tane ekrana program açsanız inanın Apple bilgisayarların performansının fazlasıyla yeterli olacağını göreceksiniz arkadaşlar. Bunu diğer bilgisayarlarda yapmak çok mümkün olmuyor. Mutlaka duruyor, mutlaka tıkanıklıklar oluyor. Performansının düştüğünü görürsünüz arkadaşlar. Ama Apple bilgisayarlarda yani bu iMac 27,5 inç ama Apple'ın diğer Mac Pro ya da diğer iMac 21.5 inç bilgisayarlarında filan aynı özellikleri görebilirsiniz arkadaşlar. Performans olarak birinin diğerinden hiç farkı yok. Kesinlikle tıkanmaz, kesinlikle durmaz, kesinlikle size zorluk çıkartmaz. Virüs olayı zaten Apple'daki farklılıkları biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. Evet, size ilginç bir örnek daha göstermek istiyorum Apple'ın performansıyla alakalı arkadaşlar. Aynı anda bakın 24 tane programı birden açacağım. Aynı anda hepsini de çalıştırıyor. Hatta bu uygulamalar kısmında 92 tane şu an program var. 92'sini de aynı anda açabilirim. Ama problem şu, tek tek onları kapatmam gerekiyor. Vakit alır diye onu yapmak istemiyorum ama görün örnek olsun diye bakın 24 tane programı aynı anda açıyorum. Bakın görüyorsunuz şu an o 24 programı aynı anda açıyor. 24 tane programı aynı anda açıyorum. Görüyorsunuz programların hepsini çok rahat açıyor. Ve bu programların hepsinde de aynı anda çalışabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Yani sadece açmayıp aynı şekilde çalışabilirsiniz. Hiç problem değil. Bilgisayar kesinlikle donmuyor, durmuyor. Bu Apple'ların hepsinde var böyle bir özellik. Yani kesinlikle 3-4 tane program aynı anda açınca çalışmaz diye bir şey yok. Bakın gördüğünüz gibi yaklaşık bir 10 tane de video dosyası açık. Performansından da hiçbir şey kaybetmiyor. Ve şundan emin olabilirsiniz. Hiçbir tanesini kapatmadan hepsi de aynı anda ekranda dururken arkadaşlar çok rahat çalışabilirsiniz. Yani 24 tanesinin açık olması performansı hiç etkilemiyor. İsterseniz 90 tane program açın, yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ve bunu sadece Apple bilgisayarlarda yapabilirsiniz. Değerli izleyicilerim, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Bugün iMac 27 inç bilgisayarın hem biraz tanıtımını yaptık, hem uzun kullanım tecrübelerinden bahsettim, hem de bilgisayarın genel bazı teknik özelliklerinden, programlarından bahsetmeye çalıştım. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenip abone olursanız ayrıca teşekkür ederim. Hepinize iyi günler. Yeni videolarda buluşmak üzere.